Lulu'muz yok mu? Hadi bakayım. Görünce aklıma geldi. Lulu oynayalım. Eğri ile oynanır herhalde. Oha, talon aldı adam. Chat. FF. FF. Şaka şaka. Şaka, izleyin şimdi nasıl içinden geçiyoruz adamı. Last Dance'ı izledim, gerçekten çok iyiymiş. Dedim ben sana abi. Arkadaşlar ben az ve öz bir şey öneririm. Önerirsem kesin izleyin. The Last Dance Netflix'te. Michael Jordan'ın belgeseli. Hala da her pazartesi 2 bölümü çıkıyor. E ile başlayalım ya. Her zaman Talon'un W atacağını biliyoruz. Bir tane minyona vuruyoruz. Önce onu öldürebilmek için. W atacak ya. Güzel. Güzel trade. Bizde musibet var. Her zaman eşit trade'ler bizim işimize gelir. Bir potu gitti adamın. 2 olacak ama. 2 olacağını bildiğimiz için bir tık geri çıktık. Minyona vurmaya gelecek. Shield'ım yokken çok dikkat etmemiz lazım. Aa, ben ölmeyeyim ya. Lane nasıl? Beni minyonlar öldürüyor biliyor musun? 81 vurmuş minyon. İnşallah buraya yetişirim ya. Yetişirsek çok çok iyi. Yetişeceğim gibi. Güzel güzel. Çok güzel oldu bizim için. Bayağı büyük avantaj. Flash'ı yok Talon'un. Şunu eyle alamadım. Lol. Tek atamam herhalde değil mi? O yüzden vuruyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Mid SS. Talon SS olduğu için pushlamıyorum. Olabildiğince minyonların ölmesini bekliyorum. Kafama atlayacak değil mi oradan? İyi ping dedi, kim ping dediyse. Güzel, adamın roam başarısız oldu. Hop, minyona gelecek. Atamadım. Minyona vuracağı yere atamadım. Ay. Güzel, TP'sini aldık adamın. Biz bir şey kaybetmedik gibi duruyor. Güzel oldu. Bana gelmez herhalde. Ne diyorsunuz? Okay, nice. Ölmeyecek sandım var ya. Bunu öldürürüz bence.
<laughs> Set flash. Lulu'yu çok küçümsüyorlar ya midde. Middeki Lulu can yakar yani. Eskisi kadar hasarı yok ama. Ya sen ciddi olamazsın. Bu ne? Ya ne güzel hero'yu övüyordum abi. Bir durun ya, bir durun ya. Tam da E doluyordu. Abi wave'im gitti ya. Abi hiçbir şekilde avantaj, hiçbir şekilde öne geçemiyorum. İnsanlar hep mid'e geliyor. Yoruldum artık. Pinglediler ama galiba. Hiç görmedim, bakmadım. İşte konuşarak oynayınca bunları ölüyoruz. Bu arada EM 0.1 saniye vardı. Öldü mü cidden ona? Asist vermedi bana. Freeze'liyorum abi. Talon zaten roam atıyor. Bari minyon kaybetsin roam atıyorsa. E basamadım ya. Tüh. E bassam ölmüştü. Neyse, bu saatten sonra lane yapamaz adam. Agresif de oynayabiliriz artık. O 5 level, ben 6 level'ım. Bard yine SS. İşte Bard Yuumi matchup'ı solo queue'da bu yüzden kötü. Adam durmadan mid'e geliyor abi. Pushluyorum. Base atacağım. Ama base atınca bir şey alabilecek miyiz? Alamayacağız. O yüzden base atmayabilirim. Abi Bard miss. Bard miss oyun oynamıyorum. Oynayamıyorum Bard miss olduğu için. Manam asla bitmediği için adamı her zaman böyle pokelayabilirim. Ama bu spellleri kullandıkça Bard'ın gelecek olması beni çok geriyor. Nasıl dövüyoruz adamı belli değil. Gel biraz daha döveyim. <clears throat> Görmedim falan mı zannediyor? Ah benim supportum ya da jungle'ım olsa bu oyun bitmişti ya. Gerçekten bitmişti.
All the colors.
Ya da demin ignite'ım olsa bitmişti. <laughs> Hayda. O minyon niye dodge'ladı bize? No ulti Talon. Şurayı pushlayıp base atalım. Bir parça daha alalım. Düşünün bu AP item yok üzerimde hiç. Düşünün AP itemsız Lulu damage'i bu. Yok mu? Nice. Öyle bunun flash'ı yok, o yüzden bize bir şey yapamaz herhalde.
Ne yapıyorsun ya? Senden şu milyonları alacağım. Teşekkür ederim. Lulu mid güzel. Özellikle Talon'dur. Zed'dir. LeBlanc'tır. Bu tarz hero'ları iyi dövüyor bence. Ama late'de bir tık düşüyoruz ve roam atamıyoruz. Onların roam atma avantajı var. Eğer roamları başarısız olursa ama çok büyük avantaj elde ediyoruz. Nasıl korkmuyorsun mesela o adamdan şu an? Ya bu nasıl bir oynayış ya? Kardeşim. Allah Allah. Al buraya totem atıyorum senin için. Salak. Baksana görüyorlar beni. Yürüyemiyorum burada. Ama bizde ne ward var ne başka bir şey var. Hadi girelim madem, hadi ölelim. Ne yapalım? Ah çalamadım ya. Böyle birden de çalamayız zaten. Herald'ın var abi. Talon buraya yürür mü? Talon çok fed olmuş. Nasıl fed oldu bu kadar ya? Bizi öldürebilir mi? Damage yeter mi hiç bilmiyorum ya. Yetmez herhalde. Talon tap kardeşim. Allah'ım ya Rabbim, yordunuz beni ya. Ben gidene kadar öleceksin ki. Derin nefesler. Beni de daylasanıza ya lütfen. Bitsin bu çile. <clears throat> Farklı tuştaymış. Ben bu self cast'leri ayarlayınca hep karıştırıyorum ya. R'ye bastım ama atmadı. Farklı tuştaymış. Yapacak bir şey yok. Tuşları değiştirdim ya. Eskisi gibi değil ayarlar. O yüzden yanlış tuşa bastım. Son ana kadar saklarken patladık. Isır oğlum. Ne öldürürsünüz onu. Neyse ki balta kaçırdı. Ne öldürürsünüz onu. Oh, Yuumi son anda yılladı. Talon da burada ya. Herkes burada. Girsene. Keşke girseydin. Her yer wardlu yine.
Helal. Aslında koşturma item alsa var ya Voli 1. Biz bu oyunu o şekilde götürür kazanırız. Talon geliyor, bekleyin. Ben de geliyorum. Talonu öldürelim artık. Nereye ya, nereye? Geldim. Geldim. Ultim var. Hiç alışık değilim Lulu oynamaya bu arada. Çok az vuruyor Q ya. Gerçi çok item yok şu an ama. Ne olmuş burada? Neyse, inhibitör gidebilir bu arada. Sıkıntı yok. İnhibitörü alsın. Q yok mu? Nice. Bard'ın ölüşe bak ya. Emin niye 13 level? Nice. Hepsini çalıyorum Q ile bu arada. Siz yapmayın. Düşünsene takımda bir Kog'Maw gibi bir şey olduğunu. Hem Lulu var hem de Yuumi. Base mi basıyoruz? Drake'e benim base atmasam iyi ya ben. Kalalım mid'de. O Drake gitti ama ya. Full körüz çünkü. Ve face check atarken öleceğim değil mi? O. Karakterim niye vurmaktan vazgeçti? Yakala onu. Nice. Thanks Bard. Seni tavuk yapalım. Yapamadık. Oyunun çok akıcı gözüküyor. 200 artı FPS alıyorum ancak bende böyle değil. Acaba video ayarlarını gösterebilir misin? Ne yapıyor? Koş voli. Verdim hızı. Oyunum çok mu akıcı gözüküyor? 144 sabitte oynuyorum abi. O yüzdendir. Sen de sabitleyebiliyorsan sabitle. <clears throat> Draven trollüyor galiba ya. Artık toksik oyuncu moduna girmiş adam. Draven oynayanlar hep toksik oluyor. Ya bir ulti basayım ya. Allah'ım ya.
Normal ayarlara dönüyorum ya. Böyle olmayacak. Rubik. MOBA tarzı oyunlarda en güçlü faktör kesinlikle görüş almaktır. Support tüm takımı sırtlayan bir köledir. O olmazsa olmazlardandır. Olmazlardandır. Aynen öyle abi. Dota'da da öyleydi. LoL'de de öyle. Honda da öyleydi. Hepsinde aynıydı. Dodge'layacak ki ultiyi. Benim ölümüm sattı oyunu bu arada. Niye öldük biz? Şu Hero'nun Q'su bari minyonlara fazla vursa keşke ya. Eskisi gibi oynasak. Güzel güzel. Çok OP oluyor ama ya Lulu mid'de oynanınca. Hem support hem carry. Şurada biri beni yakalayabilir. Takım yetişir diye açılıyorum. W'nun cooldown ne kadar fazla ya. Allah. Beni yıllasana biraz. Koşun çocuklar. O Voli'ye kim ne yapabilecek hiç bilmiyorum bu el bu arada. Benim hiç cooldown'um yok ya. Kötü bayağı. Keşke Luden alsaydım Rod of Ages yerine ama o zaman da çok hızlı ölürdüm ya. Bu build'i öğrenmek lazım. Alsın inhibitörü, hiçbir şey olmaz. Ama Nash'i kaptırırsak FF olur. W'yu çok dandik bastık. Öldür bunu. Alsın inhibitörü. Nema problema. Kemil çalmasın lütfen. W çalıyormuş düşünsenize. <laughs> O! Pixie ile öldürdüm. SA dayı demiş Kutay. Hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Aleykümselam Kutaycım. Yok, ben de sabitledim 144'e. Dikey senkronizasyon gibi ek ayarlar var. Onları yaptım mı yoksa varsayılan mı? Dur açayım. Şu tikli. Screen shake tikli. Bunlar tikli işte. Bunlar tikli. Bu kadar. Aşağıda başka bir şey var mı bilmiyorum. Oha, mid kulesi duruyor daha.
Fight oluyor. O Voli'yi kimse öldüremez. Go go Voli. Verdim hızı, koş. Ben midi almayı tercih ediyorum. Tabi biraz riskli. Talon atlayacak değil mi bir yerden? Kaç cooldown'ımız var? 20. 20 az ya Lulu'da. En az 30 olmalı. Şu Voli 1, Voli 1 ya da Olaf gibi bir şampiyon Lulu artı Yuumi varken inanılmaz yenilmez oluyor ya. İnanılmaz yenilmez yalnız. <laughs> Dönelim bakalım base'imize. Rabadon alalım. Keşke blue buff'ım olsa chat. Kral e-sporcu olduğum günleri özlüyor musun merak ettim. Vallahi hiç özlemiyorum. <clears throat> Ev ortamı güzel olduğu zamanları özlüyorum. Hangisi güzeldi ama? Galacticos güzeldi aslında. DP güzeldi. Sup çok güzeldi. Ev ortamını özlüyorum tabii ki. Böyle herkes böyle samimi olunca, yakın arkadaş olunca acayip keyifli oluyor Gaming House. Ama herkes soğuk, böyle kötü atmosfer olunca işte. Dedikodu dönünce evde falan. Aynı şu reality show'lar var ya, ona dönüyor ya. Korkunç oluyor o zaman. Bitirelim ya hadi, trollüyor adamlar. Sal bence. Jax niye korkuyor abi? Lulu, AP Lulu'nun gücünü bilmiyor bizim takımdakiler. Çok kötü bir şey. Bir tane inhibitör verdik ya, şaka gibi. Gel aslan.
Jax, Jax, don't be scared. I'm AP Lulu. You will not die. You won't die actually. Ha, aynı şey zaten. <clears throat> Vergiler ödensin demiş Mel'cim. Eyvallah Mel. Teşekkür ediyorum desteğin için. Talon'la da Cini ölmezse geliyorum. Geliyorum abi, ölmeyeceksin. 3v1'le onları. Go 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 go. Gir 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 gir. Ah, beni unutmayın ama. Nice. Bitsin artık bu çile ya. Çok troll bir oyun oldu bu. Koş bakayım. <laughs> Bu hasar ne ya? Ben çok bir şey vurmuyorum aslında. Aslında Yuumi ile ben vuruyorum da. Voli de vuruyor biraz. GG. Voli manyak oldu. Oyunun başından beri öyle valla. Güzel oyundu. Ben çok bir şey yapmadım ya. Zaten Lulu'yla ne yapabilirim de. Lane'i daha çok ezebilirdik ama. Bard'ın gelmesi bizi bitirdi biraz.